Videoda çıkan rahatsız edici sesler yüzünden herkesten özür dilerim. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Çiz Bakalım diye bir şey oynuyoruz. Bunun İngilizcesi vardı. Ama o neydi onu bile hatırlamıyorum. Hemen bir odaya girelim. Ha, bana ne? Heh, evet. Bu arada şöyle yapayım ben. Ekranı ayarlamaya çalışıyorum ama. İyi böyle. Evet. Ne lan bu? Ne lan? Traktör, tır, tır. Yedi neydi? Yedek lastik ya. Raf. Raf. Şimdi nasıl çizerim? Al sana raf. Alın size raf lan. Mal herif. Mal herif. Bunların hepsi ne? Hmm. Anlat koçum. Çiçek. El. Ayak. Baş parmak. Kopuk el. Bu ne ya? Kan, kanamak yok. Kopmak. Kopuk. Ateist.
Bu ne ya? Bu ne ya? Serum diyen var. Serum. Serum. Hay. İlla gel söv diyorlar. Bu ne lan? Hmm. Bu ne ya? Allah'ım bu ne? Çiyan ne ya? Çiyan ne? Çiyan ne? Hay Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Evet. Top. Çarpmak. Taşımak. Kırılmak. Yok, kırılmak. Heh. Bu ne ya? Yaprak. Yaprak. Bitki. Fotosentez. Mantar. Gözenek. Bu ne ya? Mavi. Haçi. Abi çok malca anlatıyorlar ya. Ben böyle adamları döverim. Uyarayım mı? Uyarıyorum. Uyarayım mı? Ben de uyarayım mı? Ha, böyle boru boru. Hmm. Bu ne? Tahta, masa, yeşil masa, bilardo, borazan.
Hay ebeni ya. Top. Bilardo topu. İsteka ya. İsteka ne ya? Bana ne ya? Ben tanımıyorum bunları. Bu oyun böyle oynanır mı be? Böyle oynanır mı be? İnsaf be. Meme. Ee, uzaylı. Teker. Ne geçmeli şeyin adı neydi? Geçmeli şeyin adı. Makara. Ma makarna. Dönmek. Çark. Buldum mu? Buldum. Buldum boru. Boru. Aha benim. Manda. Manda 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 manda. İnek inek çizeceğim. Lan bu ne? Manda çabuk. Meme var. Meme var mıydı lan mandada? Mandada meme var mıydı? Al martı. <laughs> Martı. Mandada meme var mı? Dur boynuz yapayım. <laughs> Muhallebi diyen var. Mandada boynuz var mı ki? Dur şurada da meme var. Meme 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 meme. Lan bir bilemediniz be. Al sana uyarı. Ha, adam ol. Adam ol.
Gülmek. Mouse. Kanun ne ya? Aa, mikrofon öldü. Bacak. Dur bekle, yazamadım. Yaprak. Kıl. Böbrek. Helal be kardeşim. Al sana yıldızı çizim. Ya ben yazana kadar ya. Mide. Mide diyor ya. Adama bak ya. Evet. Hadi. Son tur. Yok, son iki tur. Çizsene lan. Çiz lan. Çiz lan. Dalga. Göğüs nasıl yazılıyordu lan? Akciğer. Akciğer. Abi bundan nasıl çıkartıyorlar ya onu? Bundan nasıl çıkartıyorlar onu? Bundan nasıl çıkartıyorlar? Kahretsin. Güneş. Yanmak. Yaz. Sıcak. Fenolftalin. Gülmek. Sıcak. İşemek. Ölmek. Bayılmak. Hadi be, buldum. Sıcaktan bayılmak. Aa, bu kim kazanıyor ya? Bu kim? Bu kim? Ee, evet arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu serinin devamı beğenirseniz gelir. Lütfen videoyu likelamayı ve subscribe olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.